Herkese merhaba arkadaşlar. Bağın içini işlemeyi artık bitirdik. Bundan sonraki dönemimiz bağımızı en iyi şekilde beslemek, ilaçlamak ve gübrelemek. Gördüğünüz gibi asmalar uyanmaya başladı. En uçtan başlayıp en dibe doğru uyanmaya devam ediyor. Bizim de bunu desteklememiz gerekiyor. Bunun için damlamadan gübre vermemiz gerekiyor. Novatek akıllı gübre ve bir asit gübresi vermeyi düşünüyoruz. Damlamamızı çalıştırdık. Bir altı yedi saat bu şekilde tatlı su vereceğiz. Dipleri güzel bir şekilde çamur olana kadar akıtacağız. Devamında bir iki saatte gübreli suyu verip pompamızı kapatacağız. Gübreli suyun arkasından tatlı su vermeye devam edersek asmaların kökleri çok derinlerde olmadığı için gübremiz aşağı inecektir ve attığımız gübrenin hiçbir anlamı kalmayacaktır. Gübremiz çöp olacaktır. Yani toprağa verilen hiçbir şey karşılıksız kalmaz. Size mutlaka bir şey verir ama aşağıya indikten sonra inanın hiçbir anlamı yok. Gözlerimiz uyanmaya başladı. Mühendisler ilaçlamanın başlayacağını söylediler. Yani bu gözler iki üç santimi gördükten sonra kurt ilaçlarını atmaya başlamamız gerektiğini söylediler. Ama bizim gözlerimiz daha bir santim civarında. Biz biraz daha bekleyeceğiz. Hem bütün gözlerin tamamen uyanması daha sağlıklı olur attığımız ilaçla birlikte. Damlamamız çalışıyor. Çalıştıralı bir yarım saat falan oldu. Bir altı yedi saat bu şekilde akıtıp iki saat gübreli su vereceğiz. Bu şekilde çalışıyor. Gübre atarken görüşürüz. Gübreleri vermeye başladık. Novatek bu şekilde gübre. Burada gübre tankına boşaltıyoruz. Bunlar da hümik asit. Bu şekilde. Bunlar yirmi beş kiloluk sekiz çuval döktük. yirmi litrede bunlar. kırk litrede hümik asit. Bu su girişi bu, buradan çıkacak, filtreden geçecek. Yer altına inecek ve damlamalara gelip bağımızı gübrelemiş olacağız. Bu işte bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.